Gümrük tarifesi dış ticarete konu olan eşyaların sistematik olarak sıra, sayı ve ham madde, yarı mamul, bitmiş eşya şeklini alacak şekliyle sistematik olarak sıralaması manzumesidir. Gümrük tarifesine ihtiyaç olma sebebi sanayi devrimiyle beraber gelişen teknolojiler dahilinde ham maddelerin işlenerek yarı mamul ve bitmiş eşya durumuna gelmesi, bu eşyaların o ülke içerisinde üretilmesinden kaynaklı olarak yurt dışına çıkışının kısıtlanması veya çok ihtiyaç olması durumunda ülkeye alınması sırasında sistematik bir sıraya konulması gerekiyordu. Bunların vergilendirilmesi, bunların izinleri, yasakları tamamen bu sistematik sıra ve sayılar manzumesine göre oluşmaktaydır. G T İ P'ler eşyanın yapısına, ham maddesine, kullanım alanına, birden fazla özelliği var ise esaslı eşya, özel eşya veya vasfı durumuna göre eşyanın eğer bir kimyasal ise analiz yapısını inceleyerek e, gerekli olan altyapısı nitelendirilerek, incelenerek ortaya konur. E, tarife pozisyon numaraları armonize sisteme bağlı ülkelerde ki bir Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde e, harmonize sistem kapsamında e, bunlar yaklaşık yüz seksene aşkın ülke tarafından kabul edilen bir sistemin bütünüdür. Bu ilk altı tarife kodlu olarak eğer doğru bir şekilde yorumlanırsa ilk altı tarife bütün ülkelerde ortaktır ve bu şekilde uygulanır. Geri kalan tarifeler ise bağlı bulunan gümrük birliklerine ve o ülkenin kendi milli alt açılımları ve diğer durumlarına göre değişkenlik göstererek devam eder. Peki verilmiş olan bağlı tarife bilgileri bir uluslararası e, ticarete konu olan faturalarda, bir ithalat veya ihracatta mahreç evraklarına yazan tarifenin bağlayıcılığı var mıdır? Hayır, bağlayıcılığı yoktur. Sadece yön gösterir. Bağlayıcı olan hüküm o firmanın yetkilisinin ihracat sırasında veya ithalat sırasında gümrük idarelerine sunmuş oldukları beyanlarında uluslararası anlaşmalardan doğan haliyle armonize sistem izahat unsurlarına göre eşyayı iyi bir şekilde tanımlayarak yapmış oldukları hükümlerin devamıdır.